Merhabalar, babamın yerinde bugün ben varımdı. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar yıllardır aradan artık 1-1,5 yıl geçti diye düşünüyorum. Junior seri Seydi'sine devam ediyoruz arkadaşlar. Ve şu an Junior Seydi'nin köyünü belediye binası 9'a basmıştık. Ve aslında artık önemli olan şudur. Serinin girişini bir izleyelim. Seydi ile beraber başlamıştık. Ve o zaman Şehrazat yoktu ama şu an aramızda. Değil mi babacığım? Şu kablomu bırak. Merhabalar de. <laughs> İnşallah merhabalar, ben de artık buradayım de. Babacığım köyünü açıyoruz. Tamam. Hoş geldin şef. Dört gözle seni bekliyorduk diyor. Sen büyüyünce artık bu köy kaç seviye olur? Büyür mü?
Abi.
<laughs> Şeyde artık oynayana kadar büyür. Yapacak bir şey. Öpücük attın mı abilere? Tamam babacığım, hadi git. Şehrazat'la da aslında ilk videomuz olmuş oldu. Ondan dolayı Seydi'nin serisine saklamış oldum. Şehrazat da bugün bizimle. Babacığım bırakır mısın emziğini? Bırak bakayım. Bırak ama. Aha da bıraktı. Bir baba de bakayım. <laughs> Şehrazat. Şimdi arkadaşlar belediye binası 9'a geçmiş yeni köyümüzde neler yapacağız? Bir onlara değinelim. Şehrazat da bize eşlik edecek zaten. Babacım bak şimdi belediye binası 9'dayız. Artı 5 kahraman güçlendirme, güç arttırma, kaynak artışı ve yıldız bonusu artışı derken abi belediye binası 9 hayırlı uğurlu olsun. Peki neler yapacağız? Köyün içerisine gelelim. Zaten bu arada arkadaşlar belediye binası 8'den full artı full olarak geçmiştik. Ve bunun yanında 5 inşaatçımız halihazırda aktifti ve şurayı artık kullanabileceğimizi ve yeni işçiyi buraya gönderebileceğimizi söylüyor. Eyvallah. Önce şurada bir taş kutumuz var. Bunu toparlayalım ve çevrede gerçekten az çok biz çevreyi biraz toparlamaya çalıştık ama şunları da toparlayalım. Her şeyimizin full olduğunu görüyorum. Babacığım ne oldu? Ses çıkardım. Hop gel buraya. <laughs> Şehrazat. Kim onlar? Al, al emziğini al. Al. Al bakalım emziğini. Aha almadı. Tamam hadi sen al. <laughs> Tamam. Arkadaşlar şimdi bu durumdayken aslında önemli olan biraz laboratuvar kısmı olduğu için <laughs> laboratuvar kısmına şöyle bir geliyorum. Buna seviye atlatmamız gerekiyor. Şöyle bir gün olduğu için normal süreyle yükseltiyorum arkadaşlar. Gidip de oraya çekiş falan kullanmanın hiçbir mantığı yok. Klan kalemiz yükseliyor mu diye şöyle bir bakacağız. 2 gün abicim buna artık şöyle geliyorum ve normal süreyle 2,5 milyon vererek bunu göndermek istiyorum. Şu an elimizde neler var bir o kısma gelelim. Büyülü ögelere geldiğimde arkadaşlar şöyle görüyorum ki 5 adet abi burada araştırma iksiri, her şeyin kitabı, iksir ürünü, kara iksir ürünü vesaire derken abi kitaplar kitaplar üstüne. Burada savaş kitabıdır. Hepsini kullanacağız. Hepsini ama zaman içerisinde arkadaşlar bölümlerle. Şimdi gidip de bir günlük, iki günlük yani herhangi bir şeye o kadar süre vermeye gerek yok. Bunun yanında en büyük avantajımız ne biliyor musunuz arkadaşlar?
5 tane inşaatçı iksiri var. Abi burada can kurtarır. Abi hayat kurtarır. Şimdi 3 inşaatçımız kaldı. Onlarda ne yapacağız? Abi öncelikle şöyle bir kraliçemiz bize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle geliyorum. Abi kraliçeyi kuralım. Ve bekleme yapmadan kraliçeyi seri şekilde seviye vermek istiyorum arkadaşlar. 4 saatmiş zaten, hemen gelir, onu da alırız. Onun haricinde efendim babacığım. <laughs> Şehrazat da emziğe odaklanmış durumda. Savunmalar kısmına geliyorum. Abicim burada X yayı vesaire hepsi önemli. Hepsi ayrı ayrı bir önemi var arkadaşlar. Ama şöyle bir şey yapacağım. Şurada birini kuralım. Hemen geliyorum. Abicim şöyle. Depolar da önemli ama şöyle bir şey. Zaten süre istemediği için aslında hemen kurulabilir. Şehrazat baba sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Şehrazat biraz şu an gülmeye başladı. Merhabalar. Bir baba dedi abiler görsün. Daha yavaş yavaş baba diyor arkadaşlar bu arada. Diyecek misin? Baba diyecek misin? Diyecek misin? <laughs> Tamam tamam hadi gel. Otur bakalım, al emziğini. Şehrazat bak bu bizim için ileride bir anıdır bak kızım, tamam. İleride beraber bunları izleyerek aa zamanında ne güzel video çekmişiz babacım diyeceğiz. Bunlar tamamen bizim için arkadaşlar anı odaklı aslında. Ben tamamen öyle düşünüyorum. Lan klavyem gidiyor. <laughs> Şehrazat'cığım lütfen baba klavyeme karışma kızım. Şimdi arkadaşlar burada da bu arada 760K civarında ganimet biriktiğini görüyorum. Şöyle bir toparlayacağım. Elimde iki inşaatçım. Tamam güzel. Tekrar bu kısma geliyorum. Kaynaklar kısmında abicim şurada altın deposunda hemen yerleştiriyorum. Vurma babacım, şu klavyeme vurma. <laughs> Klavyeye vuruyor. Klavyeye. Gel kız sen. Sen gel böyle ayakta dur. Abiler sonra demesin. Neden Şehrazat aşağı indi? Bak kendini görüyor musun babacım? İnşallah. Gel geldi. Şu an kendini görüyor. <laughs> Babacım. Kim o? Kim o? Çıkar emziğini. Çık. Heh, al emziğini eline al. Kız dur dur. Yetişmeye çalışıyor. Dur babacım sakin ol. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi burada kraliçeyi verdik. Kralı bir tık geri mi bıraksam diye düşündüm ama çok fazla geride kalmaması lazım diye düşünüyorum. Ama ikinci planı alarak devam edeceğim. Burada kara iksir deposu benim için bir tık önemli. Ondan dolayı 2 milyonu buraya vermek istiyorum. Bu da gitsin arkadaşlar. Şimdi burada düşünceniz şu olacak. Abi bir gün iki gün hepsini verdin ama bunlarda süre kaybı yaşayacak mısın? Kızım uykun mu geldi? <laughs> Uykun mu geldi? Tamam. Al bakalım. Al emziğini. Al emziğini. Tamam. Ahanda vallah reddetti. Emziğini alacak mısın? Babacım beni bırakır mısın ya diyor. Sorun yok. Geldim arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ederken bir inşaatçımızın kaldığını söylemiştim ama şöyle bir avantajımız var arkadaşlar. 5 tane inşaatçı iksirimiz vardı. Bundan dolayı hemen geliyorum. İnşaatçılarımı seçerek 10 saat hızlandırıyorum. Buradaki inşaatçılarımı tekrar istiyorum yani. Bu durumda ne olacak? Okçu kraliçedeki inşaatçı tekrar gelecek. Okçu kraliçeye bir seviye daha verebileceğim. Bunun yanında tüm arkadaşlar inşaatçılarda 10'ar saat kısaltmış olacağız. Ondan dolayı daha fazla vakit kaybetmeden aslında şöyle geliyorum.
Abicim 10 saat benim için önemli ve bunun yanında 10 saati abi şöyle X yayını 2 gün istediği için oraya harcamayacağım ama gizli Tesla'yı da bu noktaya verebilirim. Bu da hızlı şekilde bitsin. Bunlar bitecektir, gelişeceğiz arkadaşlar. Bunun yanında biraz aslında gelmişken abi bir savaş akar diye düşünüyorum. Klan kalem dolu abi, güzel. Bu arada arkadaşlar şöyle bir detay var. Şurada 500K alacağız. Bunu da alalım. Bunun yanında baskı madalyaları da 3428'e kadar yükselmiş. Abi bol bol ganimet olur, araştırma iksiri olur. Hepsini alarak kullanacağız. Yani bu hesaba abanacağım. Hızlı hızlı bu hesabı yükselteceğimi şimdiden sözünü veriyorum arkadaşlar. Arkadan yetişen güzel bir belediye binamız olacak. Artık hesap ismi de Seydi'den Şehrazat'a bürünür mü bilmiyorum. Ona siz karar vereceksiniz. Şimdi buraya kadar gelmişken yan köyle pek oynamadım ama gelmişken abi ufak tefek şöyle elmas varsa toparlayalım. Gün içerisinde toparlanmış mı? Herhalde öyle bir şey yapmışız arkadaşlar. Neyse burada kullanacağım pek birim yok ama şu okçuyu vererek onu yükseltebilirim. Bu arka tarafta yükselsin. Ordum hazırken şöyle abi yıldız bonusumuz da varken güzel şöyle 200-300K civarında ganimet akar derken çok mükemmel şekilde bir köye denk geldim. Bak bura akar. Şöyle kralı atıyorum. Buradaki hava savunmamızı indirelim. İki hava savunmasının biri burada bir orada olduğunu görüyorum. Tamam güzel. Şöyle bir tane ejder bıraktım. Ön tarafı yararak içeriye doğru akalım abi. Orayı temizleyerek ilerleyeceğim. Ondan dolayı bir bir atmak her zaman mantıklıdır. Klan kalemin içerisinde bir ejder bir balon varmış. Tamam. Onu da ayarlayacağız abi. Onu da ayarlayacağız. Ejderi attım ki önden gitsin. O daha bizim için avantajlı olacaktır. Şöyle balon kısmı. Hemen şuradan geliyorum. Bir ejderi buradan bırakıyorum. Ve şurada bir öfke atıyorum. Hızlı şekilde o kısım tamamlansın. Abicim o ejder bir içeriye girerse çok iyi olacak benim için. Hadi bakalım gençler. Tempo. Şurada bir öfke daha. Arkadaşlar şöyle şu son balonlar. Hemen şurada abicim bir öfke daha. Hızlı şekilde hava savunması insin. Gayet güzel. Abicim nokta atışı şekilde 500K'yı cukkaladık ve bu bizim için çok mükemmeldi. Çok önemliydi. Şimdi buraya kadar sıkıntımız yok. Dondurmamız var ama gerek yok arkadaşlar. Ama ve lakin şu zehirin elinde pek kalmasını istemiyor taraftarıyım. Gene de ulan ne oldu? Bir anda oyun gitti. Tamam geldi arkadaşlar. Lan oyun geldi, zehir atmışım. <laughs> Ulan atılacağı varmış arkadaşlar. Gideceği varmış onun. Neyse o gitti. Şu an güzel şekilde abi ganimetimizi aldık. 30 kupa. Kupayla pek işimiz olmasa da tamamen ganimet odaklı oynuyorum. Tüm ordum şu an geldi arkadaşlar. İnşaatçı kulübelerini de hemen aradan çıkartarak güzel bir 3 yıldızla ve güzel bir ganimetle arkadaşlar. Burayı da aradan çıkarmış ve egal etmiş oluyoruz. Gördüğüm kadarıyla 547 abi 346'da iksir, bereket versin. Hemen evimize dönelim. 1 milyon civarında arkadaşlar bonus aldım. Çok mükemmel ve çok işime yarayacak derecede bir oran aslında. Şöyle eğitim kısmına geliyorum. Artık bebek ejderi hızlı şekilde açmam lazım ki arkadaşlar ganimetlerimi bebek ejderle kasmayı düşünüyorum. Oruçtur kısmına geldiğimde Burada aslında iksir sıkıntım olmadığı için bir tık daha şöyle aynı orduyla gidebilirim. Hatta arkasından bir de aynısını ver arkadaşlar. Bu şekilde ordum eğitilsin. O zamana kadar diğer inşaatçılar da gelir. Hızlı hızlı köyü geliştirmeye devam. Dostlarım neler yaptık abi? Şimdi kısaca bir şöyle gelelim. Zaten inşaat iksirimi vermiştim biliyorsunuz. İnşaatçılar gelmeye başladı. İlk gelen inşaatçıyla arkadaşlar hemen şöyle büyücü kulesini kurdum. Onu belirtmek istiyorum. Şu an an itibariyle şöyle bir okçu kraliçesinden bir inşaatçı gelecek. Onu da alıyorum. Ne yapacağız abi? Bana ana lazım olan konulardan biri arkadaşlar. Hemen şöyle gireceğim. Neredesin abi, gözüm çarpmadı göremedim. Arkadaşlar büyü fabrikasını burada direkt basmam lazım. Çünkü şöyle bir durum var ki dondurma büyüsü yani buz büyüsü bizim için çok hayati önem taşıyor arkadaşlar. Arkadaşlar büyü fabrikasının diyerek basılması lazım. Çünkü ben burada biliyorsunuz kraliçeye yönelik oynadığım için burada hızlı şekilde arka tarafta buz büyümün de açılması lazım ki savaşlarımı o doğrultuda yapabileyim. Klan oyunlarında olsun, klan savaşlarında olsun, lig savaşlarına şu an girmez tabii ki ama değerlendirebiliriz. Her aşamasını değerlendirmeye çalışacağım. An itibariyle arkadaşlar gördüğünüz gibi klan oyunları da başladı. Burada da ödülümüzü yapacağız ve şuradan ödüllerimizin hepsini almayı planlıyorum. Bunlar da hayat kurtarır. Şöyle sağ... Abi şöyle bak, belediye binası 9'lara karşı 3 yıldız kazan. Şu an kazanabilir miyiz bilmiyorum ama biraz önce belediye binası 9 yemiştik. Neden olmasın değil mi? Gene de seçelim arkadaşlar. Orduyu hazırlarsam buradan ilk klan oyunlarını da yapmış olacağım sizinle beraber. İnşaatçının geldiğini görüyorum. Okçu kraliçemiz artık 2 seviye. Şu noktadan itibaren okçu kraliçesini tekrar basabiliyorum. Sıkıntı yok. Ama ve lakin şöyle bir durum yapmak istiyorum arkadaşlar. İnşaatçı gördüğünüz gibi bir saat sonra geliyor. Büyücü kulesinden geleni oraya yollarım. Ondan dolayı da abi şurayın hızlı şekilde bitmesini istiyorum. Ve şöyle geliyorum. Büyü fabrikasını sizlerin huzurunda abi gönderelim 3 gün 12 saat. Normal şartlarda şundan bir bahsetmek istiyorum dostlar. Biliyorsunuz bir inşaatçı iksirini oraya verdim. Şu an elimde 4 inşaatçı var. Yani bu demek oluyor ki 40 saat arkadaşlar. Toplam olarak 50 saatten bahsedersek ortalama 2,5 gün civarında arkadaşlar tüm bastığım işçileri geriye çekmiş, öne çekmiş oluyorum. Ve bu bizim için çok büyük bir avantaj. 2 gün oyuna erken başlamış oluyoruz. Bundan dolayı şu an bir gün iki gün olan şeylerin hepsini bilerek gönderdim ki arkadaşlar hızlı şekilde zaten elime gelecek bunlar. Hızlı şekilde devir daim yapacağım. Şimdi şu noktadan sonra ne yapacağımı hemen bir bahsetmek istiyorum. Sizlerde de arkadaşlar bir fikir oluşmuş olsun. Buradaki birimlerim geldikten sonra seri şekilde kral kraliçeye abanıyorum. İki inşaatçım tamamen hero'larda olacak. Belediye binası 9'da arkadaşlar her zaman şunu söylerim. Abi gördüğünüz gibi okçu kulesi bir seviye ver bitiyor. Büyücü kulesi bir seviye ver bitiyor. Savunma noktaları sıkıntı değil. Hızlı şekilde bitecek. Ama bizim en büyük sıkıntımız hero'lar olacak. Ondan dolayı iki inşaatçıyı tamamen hero'lara veriyorum. Kalan 3 inşaatçıyla hızlı şekilde X yaylarını alacağız. Hava savunmalarını kuracağız, yükselteceğiz. Onun haricinde büyücü kulesi, okçu kulesi olarak abanacağız. Şöyle bir geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi savunma kısmında alacağımız 2 tane X yayı var. Hava savunması var. Bunları da direkt kuracağım. Ama ve lakin dediğim gibi biraz sistemsel gitmeyi düşünüyorum.
Abi iki inşaatçı tamamen hero'larda, geri kalan da tamamen köyün içerisinde olacak. Ve ganimet sıkıntısı noktasında pek köyü abanmasam da sıkıntı çekmeyeceğim. Çünkü 300 madalyaya gördüğünüz gibi kara iksir alabiliyorum, iksir alabiliyorum, altın alabiliyorum. Dilediğim zaman burada destek alacağım. 3400 civarında zaten madalyam var, görüyorsunuz. Abi her hafta da zaten ortalama 1000'e yakın geliyor. Baskın savaşlarını takip eden arkadaşlar onu da biliyor arkadaşlar. Onu da bir hatırlatmasını yaptıktan sonra şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar 47 dakika sonra Büyücü Kulesi geliyor. Normal olarak taş harcamayı her zaman mantıksız bulurum. Bundan dolayı harcamayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an ordum hazırlanıyor. 140 birim alınmış. Henüz daha alınması gereken 60 birim var. Ve herhangi şekilde orada da abi kendimi sıkıntıya yaratmadan elimdeki birimlerle ne kadar ilerleyebilirsem kârdır diyerek şöyle bir belediye binası 9 olsun. Aynen. Şöyle abi bu köy alınabilir gibi duruyor ama baktığım durumda abi ganimeti de güzel. Aslında şöyle girilebilir ya. Tamamdır. Barbar kralımızı şuradan sallayalım. Hava savunmasını alarak girelim arkadaşlar. O nokta bitsin. Şöyle ilk defa artık kraliçemi kullanabilirim. Şöyle kraliçemi bıraktım. Artı 5'ten beraber 7 seviye kraliçeyle hareket ediyorum. 15 seviyede kral benim işimi çözecektir diyerek şu noktada içeriye girdim. Abi <laughs> 15 seviye kralla oynamak abi ne kadar sıkıntı. Yeteneğini basıyorum. Hızlı şekilde hemen oraları alalım. Abicim temizleyebildiğin kârdır. Kralcım orası sende. Şu an kraliçemiz de gerçekten çok mükemmel temizlik yaptı bu arada. Onun da hakkını yememek lazım. Rakip kraliçeyi gördüğü an ejderleri biraz bırakmak istiyorum. Hızlı şekilde orayı indirmek için. Abicim şöyle artık ejderleri bırakabilirim. 3 tane ejderi üst üste attım. Kraliçenin yeteneğine basıyorum. Arkadaşlar şöyle bir tık bekledikten sonra abi şöyle balonlarla içeriye girebilir. Ejderleri de şöyle atabilirim. Abi şöyle girelim. Şöyle öfke. Bir tık bekliyorum. Şöyle bir dondurma. Abi hemen oradaki alın abi. Şu noktada bir öfke. Ejderha binicim var. Ondan dolayı geliyorum. Şurada atıyorum arkadaşlar. Burayı da indirelim hemen. Abicim biraz içeri doğru. Ejderha binicisi içeri lan içeri. <laughs> Lan şu hava savunmasını almam lazım. Vicdansız gel. Şurada öfkeyi atıyorum. Hızlı şekilde orayı bitirsin ve içeri girsin. Ama hava savunmasına hala ısrarla gitmedi abi. Gitse şu an tamam, balonu direkt gönderdik. Balon alacak abi. Ve şu an onu da aldık. Gayet mükemmel. Şu noktadan sonra bana hasar verecek pek bir şey kalmadı. Abi şöyle baktığımda abi barbar kral var. Onu da zehirleriz arkadaşlar. Yavaşlatırız. Orayı da hızlı şekilde alırız. Gerçekten bak. Ordu henüz 100 birim eksik olmasına rağmen girdik ve güzel şekilde bir 3 yıldızla başladık. Köyün bereketi midir bilmiyorum ama gerçekten savaşlar efsane geçiyor arkadaşlar. Şu an abi belediyenin de düştüğünü görüyorum. Çevre temizliği de yapıldı. Barbar kral da ölmüş bu arada, kullanamadık. Ejderha binicisi gerçekten efsane derecede iş yapıyor ya.
Abi genel olarak kullanacağınız birimleri tanıdıktan sonra ve bildikten sonra mükemmel şekilde işler çıkartabiliyorsunuz. Ben de gerçekten keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır dostlar. Şu an burayı da aldıktan sonra sıkıntı kalmayacak. Alın abi. De şöyle güzel bir 3 yıldıza yazdırıyoruz. Ve ganimeti de gerçekten bir o kadar güzel bence. Geri çıkalım. Klan oyunlarını da yapmış olduk bu arada. Güzel. Bir görevimizi de burada tamamladık. Full çeker miyim bilmiyorum. Genelde ben genel hesaplarla full'e oynamıyorum ama arkadaşlar bakarız duruma. İkinci görevi ondan dolayı almak istemiyorum ama genelde alıp silmeniz her zaman daha mantıklıdır. Onu da hatırlatmak istiyorum. Şu noktaya geldiğimde şu an arkadaşlar artık Büyücü Kulesi'nden de inşaatçımın geldiğini gönül rahatlığıyla görüyorum. Buradan aldıktan sonra ne yapıyoruz? Bekleme yapmadan kraliçemizi direkt 3. seviyeye veriyoruz. 6 saat sonra geleceğini söylüyor ama bize şöyle bir durum var ki abi yarım saat süren var. Bu da ortalama 5 saate tekabül ediyor. Abi hemen oradan kraliçem gelecek ve ben direkt bunu 4. seviyeye göndereceğim. Ve gerçekten bu köyü hızlı şekilde belediye binası 9'da toparlamak ve yükseltmek istiyorum. Sıradaki bölümde zaten genel durumuna bakmış oluruz arkadaşlar. Hızlı şekilde ben toparlıyor olacağım. Umarım arkadaşlar sıradaki bölümde güzel toparlanmış bir belediye binası 9'da karşınıza çıkarım diyelim. Belki Seydi, belki Şehrazat'la beraber sizinle olacağım. Mutlaka videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.